Ben ya, ben şuna şaşıyorum ya, koskoca adam diye gördüğümüz adamlar, yani belediye başkanları, valiler nasıl böyle bir konuma kendi pozisyonlarını indirgerler, ben buna şaşıyorum.
Organize bir,
Zaman değişecek. Bugün veya yarın. İktidar değiştiği zaman düşeceğiniz durumu düşünmek mecburiyetindesiniz ya. Olur mu? Siz her zaman itibar görmelisiniz. Bu falanca iktidar zamanında valiydi, belediye başkanıydı ama Allah razı olsun tarafsızlığını hiçbir zaman bırakmadı.
yani partiyi değil devleti temsil eden, temsil, milleti temsil eden.
Devleti, milleti, devletten önce milleti, devlet millet için var, millet devlet için yok. Bir de böyle bir yanılgı var. Sanki devlet daha önemli mi? Yok ya, millet önemli. Millet, devlet, devlet milletin haklarını korumak için kurulan bir sistemdir. Onun için buralardaki ben belediye başkanlarının, onlar hele tam tarafkar oldular. Hatta valilerin bu konuma düşmelerini havsalam almıyor.
Anlamak.